Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şey yapacağım, muhlama yapacağım inşallah. Burada malzemelerim, 2 kaşık tereyağım var burada. Burada da 3 kaşık mısır unum var. Burada da 250 gram tel peynirim var. Burada da şöyle bir büyük bardak su bardağım var. Bu 1,5 su bardağı alıyor galiba. Şimdi bunu yapalım. Yağımızı eritelim. Arkadaşlar bu muhlamanın özelliği hakiki tereyağı olacak. Köy yağı, organik olacak. Mısır unu da organik olacak. Peyniri de organik olacak arkadaşlar. Yoksa tabi kaşarlığını da yapabilirsiniz ama bu şekil olmaz. Böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Güzelce yağını eritelim. Yeterlidir. Mısır ununu da koyalım. Ben bunların hepsini köyden aldım. O yüzden hepsi organik. Yağ, mısır unu, peynir. Bunu güzelce kavuracağız arkadaşlar. Rengi değişene kadar kavurmamız lazım. Devamlı karıştıracağız. Yanmasın diye. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı sonuna kadar da izlerseniz, altta yorum bırakırsanız, like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu şekil karıştıracağız. Güzelce mısır ununu kavuracağız. Pazar günlerin en güzel kahvaltısı. Bizim evde kesinlikle her pazar vardır muhlama. Ailece çok seviyoruz bunu. Bu şekil kavuracağız arkadaşlar. Rengi değişene kadar kavurmamız lazım.
Bu ölçülerde yaparsanız bir sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü ben hep aynı ölçüde yapıyorum. Bir sıkıntı olmuyor. Hepsi güzel doluyor. Altını biraz kıstım. Yanmasın kenarları diye. Çayımız da kaynıyor yan tarafta. Sabırla kavurmamız lazım arkadaşlar. Ki yemeğimiz güzel olsun. Farkındaysanız rengi değişti. Şimdi suyunu koyabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekil karıştıracağız ki ununu şey yapsın, yesin. Katılaşmaya başladı. Az bir şey de tuz atıyoruz içine. Yağınız tuzluysa tuz koymanıza gerek yok. Benim yağım tuzsuz olduğu için o yüzden tuz attım arkadaşlar. Ben taze yağ alıyorum her zaman köyden, tuzsuz yağ. O yüzden tuz attım. Şimdi peynirlerini koyacağım arkadaşlar. Peynirini de koyayım. Peyniri de eriyene kadar karıştırmamız lazım bu şekil.
Peyniri güzelce yedirmemiz lazım ki muhlamamız uzansın. İstediğimiz kıvama gelsin. Arkadaşlar bakın uzanmaya başladı muhlamamız. Bakın arkadaşlar nasıl uzuyor. Her şeyin organik olması lazım bunun ki bu güzelliği alsın. Görüyorsunuz mu? Piştikçe yağ da üzerine çıkacak. Arkadaşlar bunu böyle pişmeye bırakalım. Arkadaşlar muhlamamız pişti. Gördüğünüz gibi bak yağını da verdi. Şimdi güzelce bir daha tekrar deneyelim arkadaşlar. Bakın nasıl oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Dibi de oldu. Şimdi bize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı, like atmayı arkadaşlar unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.